Tüm kainat Allah'ın sanatı. Allah kendi sanatını ve gücünü kimi zaman dünyamızın hareketlerinde, kimi zaman yağmurda, kimi zaman bir kuşun ötüşünde, kimi zaman bir menekşenin renklerinde gösterir. Kimi zamansa bir müzik parçası, bir heykel, bir resim de Allah'ın sanatının, ilminin, gücünün göstergeleridir. Her şeyi yaratan Allah hem evrendeki her şeyin ham maddesinin yaratıcısı, hem de bu ham maddelerin arka arkaya gelip herhangi bir şey oluşturmalarında rol alan fizik, kimya, biyoloji kanunlarının yaratıcısıdır. İnsanlar Allah'ın yarattığı demir gibi ham maddeleri alır, Allah'ın yarattığı fizik ve kimya kanunları çerçevesinde demire şekil verir, fizik kanunları çerçevesinde oluşturulan makinelerle, matematiksel hesaplarla birleşimler yapılır ve arabalar, uçaklar ortaya çıkar. Bunları yapan insan, Allah'ın yarattığı gözleri, beyni ve elleriyle, Allah'ın yarattığı ham maddelerle, Allah'ın yarattığı kanunlar çerçevesinde birleşimler yaptığı için, insanın arabayı, uçağı ve her şeyi icadı aslında insanın Allah'ın evrenin içine sakladığı potansiyelleri keşfidir. Aynı şekilde bir müzik parçası, çalındığı enstrümanlarının ham maddesinin ve kendisini meydana getiren notalarla kelimelerin potansiyel olarak meydana çıkabilecek olmasıyla zaten kainatta mevcuttur. Müzisyen, Allah'ın yarattığı kainatta zaten mevcut olanı keşfeder ve şarkılarla besteler yapar, bunları çalar ve söyler. Kainatın her noktasında Allah'ın varlığının delillerini bulmayı bilen akıl, baktığı kadar görmeyi de bilen göz, müzikte olsun, herhangi bir sanat eserinde olsun, Allah'ın varlığının delillerini, Allah'ın yaratışının güzelliklerini görür. Kur'an-ı Kerim'in hiçbir yerinde müziğin, heykelin ve resmin yasaklandığına veya kötü bir uğraş olduğuna dair tek bir izah yoktur. Oysa mezheplerin İslam'ı, Allah'ın yaratışındaki güzellikleri, hayatın neşesi, tadı, Allah'ın insanlara rahmeti olan sanatın birçok kolunu yasaklayıp, kendi kısır dünyalarını başkalarına da uygulamak istemişlerdir. Daha evvel gördüğümüz gibi, Kur'an'da yasaklanmayan her şey serbesttir. Yasak istisnadır. Bir yasağın geçerliliği için Allah'ın bir emri, yani Kur'an ayeti olması gerekir. Müzik, heykel, resim ve şiirin yasaklığına dair hiçbir ayetin olmaması, bunların serbestliği için yeterli delildir. Ayrıca bunların serbest, helal olduğuna dair herhangi bir izaha gerek yoktur. Aynı patlıcan yemek için özel bir ayete gerek olmadığı gibi. Kur'an'da patlıcanın haram olduğuna dair hiçbir izah olmaması yeterlidir. Ayrıca patlıcan yemenin helal olduğuna ilişkin patlıcan yiyebilirsiniz diye bir açıklamaya ihtiyaç yoktur.